Özgürlük! Doğa, yaşam, özgürlük! Doğa, yaşam, özgürlük! Havama, suyuma, toprağıma dokunma! Havama, suyuma, toprağıma dokunma! Havama, suyuma, toprağıma dokunma!
Eskişehir Valiliği önünde bir kez daha dilekçelerimizi Eskişehir Valiliğine ve ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü'ne sunacağız. Biz Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu olarak bugün 6. günümüz, 5 gün boyunca sokaklarda vatandaşlarımızdan dilekçeler topladık. Alpagut ve Atalan bölgesinde Cengiz Holding'in siyanürlü altın madeni projesine karşı itiraz dilekçelerimizi bugün basın açıklamamızdan sonra valilik makamına sunacağız. Maden şirketlerinin gözdesi durumuna gelen Eskişehir, maden çöplüğü olmasını istiyoruz. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu'nun bir aylık kampanya sürecinin ilk ayağı olan dilekçe toplama sürecimiz yarından itibaren de Hamamyolu bölgesinde devam edecek. Bizler hem Eskişehir topraklarının hem ülke topraklarının maden şirketlerinin kar hırsına heba edilmesini istemiyoruz. Ormanlarımız, su kaynaklarımız, topraklarımız, tarım alanlarımız maden şirketleri karlarına kar katsın diye, sermayelerine sermaye katsın diye talan edilmesin, işgal edilmesini istiyoruz. Temmuz ayında apar topar bir aylık süre içinde yasalaşarak Cumhurbaşkanı'nın onayından geçen ve resmi gazetede yayınlanan maden yasası topraklarımızı, sularımızı, ormanlarımızı işgal edecek. Biz bu yasaya işgal yasası diyoruz. Bu yasanın bölgelerimizde, topraklarımızda uygulanmasına engel olacağız. Bu Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu ve aynı zamanda ülkenin diğer illerindeki ekoloji dernekleri, doğa derneklerinin ortak kararıdır. Bizler topraklarımıza maden şirketi sokmamak için yola çıktık ve vatandaşlarımızın da burada gördüğünüz yaklaşık 5 günde 4000 imzayla iradelerini bugün hem kamuoyuna hem Eskişehir Valiliğine sunacağız. Mücadelemiz devam edecek. Ancak ben çok uzatmayayım. Basın açıklamamıza geçmeden önce söz almak isteyen var mı? Muhtar var mı?
Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu adına basın açıklamamızı Filiz Fatma ÖZKOÇ okuyacak.
Değerli basın emekçileri, değerli doğa ve yaşam dostları, değerli Eskişehir halkı, Cengiz Holding'e bağlı Eti Bakır AŞ'nin Eskişehir Tepebaşı, Atalan ve Mihalgazi Alpagut Mahallesi'nin sınırları içinde Alpagut Atalan Altın Gümüş Madeni Projesi adı altında başta Eskişehir olmak üzere tüm Sakarya Havzası'nı, doğamızı ve yaşam alanlarımızı tehdit eden projeye karşı Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu olarak bir aradayız. Bildiğiniz üzere gerçekleştirilen ilk İDK'da bizlerin ve komisyon üyelerinin itirazlarıyla ÇED süreci durdurulmuş ve ÇED dosyası revize edilmek üzere firmaya iade edilmişti. İlgili ÇED firması 1,5 ay gibi kısa bir sürede dosyayı revize ettiğini belirtmiş ve ikinci İDK süreci başlamıştı. Firmanın sunduğu 3290 sayfalık ÇED dosyasını teknik komisyonumuzu oluşturan çevre, ziraat, jeoloji mühendisleri, hekimler ve hukukçular olarak inceleyip dosyaya ilişkin itirazlarımızı ve ÇED sürecinin sonlandırılmasına yönelik taleplerimizle ilgili toplantıda sunduk. İtiraz ve ÇED sürecinin durdurulmasına yönelik taleplerimiz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca görmezden gelinmiş ve komisyondan projeye dair olumlu görüş çıkmıştı. Bakanlık sürecin başladığı ilk günden itibaren tarafsız bir şekilde yürütmesi gereken süreci başta hakkında suç duyurusunda bulunduğumuz fakat valilik tarafından soruşturma izni verilmeyen Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürü Hikmet Çelik olmak üzere tüm gücüyle ve kararıyla açık bir şekilde firma lehine yürütmüştür.
Holdingçi Hikmet Diploman nerede? Holdingçi Hikmet Diploman nerede? Holdingçi Hikmet Diploman nerede?
Bugün burada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın projeye dair itirazlarının yapılması için 10 gün süreyle askıya çıkan projeye dair kurumların ve binlerce Eskişehirlinin itiraz dilekçelerini vermek için bulunuyoruz. Geçtiğimiz hafta başlattığımız Eskişehir Maden Çöplüğü Olmayacak kampanyamız kapsamında hafta boyunca dilekçe standları ve maden bölgesi ziyaretlerinde topladığımız binlerce dilekçeyle buradayız.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Eskişehir halkı Alpagut Atalan Siyanürlü Altın Madeni projesine onay vermiyor. Ormanlarının, derelerinin, yaşam alanlarının başta proje sahibi Cengiz Holding olmak üzere bir avuç sermayedar tarafından talan edilmesine onay vermiyoruz.
Cengiz defol, bu topraklar bizimdir.
Yangınlarla yok olan ormanların madenlerle bir kez daha yok edilmesine onay vermiyoruz. En yakın örneği Uşak'ta yaşadığımız gibi susuzluk tehlikesiyle karşı karşıyayken suyumuzun madenlere verilmesine onay vermiyoruz. Başta Alpagut Atalan Maden Projesi olmak üzere Sakarya Vadisi'ni tehdit eden benzer talan projelerine ve bu projelerin çevre etkisinin birlikte değerlendirilmediği proje dosyasına onay vermiyoruz. Canlı yaşamıyla, tarımıyla ve yaşam alanlarıyla el üstünde tutulması ve korunması gereken Sakarya Vadisi'nin siyanürlü altın madeni projeleriyle ekosisteminin ve halk sağlığının yok olmasına onay vermiyoruz.
Bir tek ağacı vermeyeceğiz.
Teknik eksikliklerle dolu, bilimsel çalışmaların yetersiz olduğu, proje sahasının altındaki fayın yeterli bilimsel çalışma yapılmadan kağıt üzerinde silindiği, madenin su ihtiyacının hesaplamalarının yapılmadığı, halk sağlığı ile ilgili tek bir değerlendirmenin olmadığı ilgili projeye onay vermiyoruz. Tüm bu itirazlara rağmen bakanlığın kamunun yararını gözetmek yerine açıkça şirketten yana tavır almasına onay vermiyoruz. Buradan bakanlık ve şirket yetkililerine bir kez daha sesleniyoruz. Eskişehir halkı olarak bu projeye onay vermiyoruz. Bakanlığı göreve çağırıyoruz. Bir an önce doğamızı ve yaşam alanlarımızı yok edecek bu talan projesini durdurun. Asli göreviniz olan kamunun yararını gözetme ilkesine bağlı kalın.
Gerçekleştirdiğimiz açıklamalarda birçok kez söylediğimizi tekrarlıyoruz. Bizler bu topraklarda yaratılan yıkımın mağdurları, yaşamları, ormanları, dereleri, yaşam alanları, şirketlerin dingilsiz kar hırsı uğruna gasp edilen bu toprakların asıl sahipleri olarak Alpagut, Atalan'da ve diğer benzeri proje alanlarında doğanın ve yaşamın talanına izin vermeyeceğiz. Sakarya Vadisi'nin yok olmasına izin vermeyeceğiz. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu olarak doğamıza ve yaşam alanlarımıza sahip çıkmaya, teknik eksikliklerle dolu ilgili projenin faaliyete geçmemesi için tüm yasal süreçlerde ve etkinliklerde Eskişehir halkı ile bir arada mücadeleye devam edeceğimizi buradan duyuruyoruz. Eskişehir maden çöplüğü olmayacak. Sakarya Vadisi maden havzası olmayacak. Sakarya Vadisi hiç yok olmayacak. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu.
Alpa
Mimar Odaları Birliği Eskişehir İl Koordinasyon Kurulu. Jeoloji Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi. Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi. Elektrik Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi. Makine Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Eskişehir Şubesi. Tüm Belediye ve Yerel Yönetim Hizmetleri Emekçileri Sendikası Eskişehir Şubesi. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Eskişehir Şubesi. Büro Emekçileri Sendikası Eskişehir Şubesi. Enerji, Sanayi ve Maden Kamu Emekçileri Sendikası Eskişehir İl Temsilciliği. Tüm Emeklilerin Sendikası Eskişehir Şubesi. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası Eskişehir İl Temsilciliği. Odunpazarı Kent Konseyi, Yaşam Bellek Özgürlük Derneği, Eskişehir ve Çevresi ODTÜ Mezunları Derneği, Eskişehir Toplum ve Sanat Derneği, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir İl Örgütü, Sol Parti Eskişehir İl Örgütü, Halkların Eşitliği ve Demokrasi Partisi Eskişehir İl Örgütü, Emek Partisi Eskişehir İl Örgütü, Türkiye Komünist Partisi Eskişehir İl Örgütü. Teşekkür ediyorum.
birleşe.